Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi. Evet arkadaşlar, mehir meselesinde kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Geride incelemiş olduğumuz konu, işte mehrin azını konuştuk. Ne kadar olmalıdır? Onunla ilgili bilgi verdik. Sonra mehirin aynı alışverişte olduğu gibi dikkat edilmesi gereken noktaları konuştuk. Mal olmalı, mütekavvim olmalı vesaire konulara girdik. Mevcut olmalı, malumiyet olmalı, cehalete, fahişe mehir açısından da sıkıntılı olduğundan bahsettik. Sonra mehir, şarap, hınzır gibi İslam'a göre caiz olmayan şeyler olduğu zaman da durum ne olacak bunu konuştuk. Kuran öğretmek mehir olarak zikredilebilir mi? Hacca gitmek, umreye götürmek bunlar mehir olarak zikredilebilir mi? Bu konuda İmam Muhammed kıymetini söylerken Şeyheyn yani İmam-ı Azam'la İmam Ebu Yusuf mehri misle gidileceğini ifade etmişti. Daha sonra mehirle alakalı arkadaşlar mal olmalı veyahut da hizmet mesela olması noktasında hürrün hizmeti olmayacağını ifade ettik mehir olarak. Ancak kölenin hizmeti olabilir. Bu konuyla alakalı izahlar yaptık. Sonra mehirde iki fiyat zikredilmesi. İşte ben işte şu memlekette oturursam 1000, oradan çıkarsam 2000 şeklinde bir fiyat zikri olabilir mi? Bunu konuştuk. El cevap olabileceğini, sözüne yerine getirirse olabileceğini ifade ettik ki bu konuda aslında 3 tane görüş var. İmam Züfer meselesi var, işte İmameyn'in meselesi var, bir de İmam-ı Azam'ın ayrıldığı bir anlayış vardı. 3 farklı görüş, bundan bahsettik. İnşallah bugünkü konuda arkadaşlar mehirdeki yine malumiyetle alakalı olacak. Yani mehir, hani ne dedik? Aynı alışverişteki gibi malum olması gerekiyor. Cehaleti fahişe mehir olarak zikredilen bedelin iptal olmasına neden oluyor. Dolayısıyla mehri misle intikal ediyoruz. Ancak cehaleti yesira diye tabir edilen, hani tahammül edilebilecek bir meçhuliyet mehre zarar vermeyeceğini inşallah bugünkü konumuzda konuşacağız. Sonra da bu cehaletin neler olacağına dair de ayrı bir bahis açacak. Sayfa 101 arkadaşlar. O in tezevveceha ala hâzel abdi ev hâzâ. Bir adam hanımıyla evlense ve mehir olarak dese ki hatun sana ya şu köleyi ya da şu köleyi mehir olarak veriyorum. Yani ya bu ya bu, ikisinden birisini dese.
Feleha eşbehuhuma bimehril misil. İmam-ı Azam Efendimiz buyuruyor ki mehri misle en yakın olan hangisi ise o verdirtilir. Örnek verelim. Bu köle bir de bu köle dedik. Bu kölenin değeri 10.000 TL, bu kölenin değeri 20.000 TL. Bu kadının mehri 25.000 TL olursa bunu tercih ederiz. Çünkü bu yakın. Veya bu kölenin değeri 12.000 olursa estağfurullah mehri misil. Şimdi bu 10.000'di, bu 20.000'di. Mehri mislimiz eğer 25 olursa buna yakın olduğu için bunu kabul edeceğiz. Diyelim ki 18 olsa yine buna yakın olduğu için mehri misil bunu kabul edeceğiz. Ama 13 olsa o zaman bu kölenin fiyatına yakın olduğu için bu köleyi tercih edeceğiz. İmam-ı Azam Efendimizin kuralı şudur. İki farklı ifadede mi bulundu? Yani mehir olarak iki tane farklı ürün mü söyledi? Mesela şöyle olabilir. Günümüze tasarlayalım. Adam hanımıyla evleniyor, diyor ki hatun sana ya şu arabayı ya da şu arabayı veriyorum. Birinci arabanın değeri 200 bin lira, öteki arabanın değeri 100 bin lira. Hangisi olacak? Şimdi kadın ne der? Hemen 200 bin liralık olarak düşünülebilir. Ama adam, kadın da eğer akit anında ben şunu istiyorum dese adam da kabul etse zaten mehir onun üzerine olur arkadaşlar. Bizim burada konuştuğumuz şu. Adam bu ya da bu diyor, kadın da bu şekilde kabul ediyor. Yani tayin olmuyor. Bunun üzerine kadının mehri misline bakarız. Bir baktık ki kadının mehri misli 50 bin lira. O zaman hangi araba? 100 bin liralık olan araba mehir olarak tayin eder İmam-ı Azam Efendimiz'e göre. Peki 200 bin vardı. 180 bin lira kadının mehri misli. O zaman 200 bin liralık araba mehri misli olarak tayin edecektir. İmam-ı Azam Efendimiz'in kuralı mehri misle yakın olmasıdır. Ve in kâne mehrul misli beynehuma. Peki mehri misil arada olursa? Yani 100 bin liralık bir araba gösterdim, bir de 200 bin liralık bir araba gösterdim. Bu şekilde nikah akdini kıydık. Bir baktık kadının mehri misli tam 150 bin lira ortada. Bu durumda feleha mehrul misil. İmam-ı Azam Efendimiz buyuruyor ki o zaman mehri misli takdir ederiz kardeşim. Tam ortada olduğu için iki tarafında hani durumunu gözettiği için o zaman direkt mehri misil olan 150 bin lira devreye girecektir. Yani mehri misil devreye girecektir. O ikisi kenarda. Ve kâlâ. İmam-ı şöyle buyuruyor. Leha el evkes. Kadın burada en düşük olanını alır. Yani mehir olarak takdir edilen en düşük olanıdır. Bikulli halin. Her türlü. Yani ne demek her türlü? İster mehri misil fazla olana yakın olsun. İster düşük olana yakın olsun. İsterse ortada olsun. Yukarıda İmam-ı Azam açısından tahlil ettiğimiz tüm ihtimallerde de İmam-ı ne diyor kardeşim? Hayır. En düşük hangisi? 200 mü dedik? 100 tayin eder. Bu İmam-ı açısından mehir olarak takdir edilecek bedeldir. Ve in tallaka kable duhul. Ancak adam böyle bir şekilde nikah kıydı. Yani şu araba şu araba dedik. Bir 100 bin lira, bir 200 bin lira. İmam-ı ne dedi? Dedi ki mehri misil. Mehri misil baktık kaç para?
50 bin lira olsun. Yani illa ara şartı yok. 50 bin lira o zaman mehri misli biz buna takdir ettik. O intallaka kable duhul. Peki kable duhul bir boşama olacak olursa. Yani tamam bu şekilde böyle bir takdirde bulundun. Ola ki bu şekilde nikah kıyıldı. Sonra birliktelik olmadan boşanma oldu. Ne olacak? Felaha nisful evkesi bil icma. Bil icma en düşüğün yarısı takdir edilir. İmameyn'in arkadaşlar burada ayrı bir mülahazası var. Yani İmameyn şöyle diyor. Tamam diyor, ben burada mehri misle giderim. Ama kable duhul boşamada ise mehri misil olduğu için hani kable duhul boşamalarda ne veriyorduk mehir olarak? Mut'a. Mut'a verdirttirelim. Hayır. En düşüğün yarısını mehir olarak verdirttireceğiz. Hem de bil icma. Yani İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed bu konuda ittifakla bu görüşü savunmuşlardır. Tabi buradaki icma ittifak manasında. İttifak da arkadaşlar en düşün yarısı. Yani ben hanıma dedim ki bak 200 bin liralık bir araba ya da 100 bin liralık bir arabayı sana mehir olarak verdim. Kadın da bu şekilde tayin etmeden kabul etti. Sonra kable duhul bir boşama oldu. Birliktelik olmadan bir ayrılma söz konusu oldu. O zaman en düşük olan 100 bin liranın yarısı olan 50 bin lirayı ben mehir olarak ödemek durumundayım. Zaten mehri misil 50 bin liraydı. Bakın normalde kable duhul boşamada mehri mislin yarısı diye bir mefhum olmadığı için mehri mut'a verdirttirirdik. Ama burada evkesin yarısı yani en düşün yarısını verdirtiyoruz. Veya şöyle düşünelim. Kadının mehri misili 20 bin lira. Ben bu şekilde bir nikah kıydım. 100 bin liralık ve 200 bin liralık bir arabada. Sonra birliktelikten önce bir ayrılma söz konusu olacak olursa nasıl bir mehir takdiri olacak? En düşün yarısı. O da kaç? Yine 50. Halbuki mehri misilden daha yukarıda. Onu o şekilde vereceğiz arkadaşlar. Lehuma. İmameyn'in bakış açısı nedir? Şimdi İmameyn'e şunu soruyoruz. Kardeşim siz gittiniz o ifade edilen bedellere itibar etmediniz. Direkt mehrimisle gittin. Sen mut'a verdirmen lazım. Niye evkesi verdirtiyorsun? Niye evkesin yarısına burada hükmediyorsun? Ennel evkes, çünkü bedel olarak en düşük olan, yani mehirde iki tane farklı şey zikredildi. Ya şu ya şudur diye ev ile, yani atıf harflerinden ev ile veya yani birisi ama hangisi net değil. Bu şekilde bir takdirde bulunulduğu için bulunulan bir durumdaki evkes olan oran, yani en düşük olan oran müsemmen bi yakinin, kesinlikle müsemma hükmündedir. Yani ne demek? Şu demek. 100 bin lira, 200 bin lira. 100 bin lirada ittifak var. Çünkü ben bunu kabul ediyorum erkek olarak. Sana diyorum ki ya 100 bin lira ev vereceğim, araba vereceğim ya da 200 bin liralık araba vereceğim. Kadın da ne diyor? Kabul ediyorum. Yani neyi kabul ediyor kadın? Ya 100 bin liralık arabayı kabul ediyor ya da 200 bin liralık arabayı kabul ediyor. O halde 100 bin lirada ittifak var mı? Var. 200'de? 200'de ittifak yok. Çünkü 100 200'ün bir cüzüdür. Yani 200'ü savunan zaten 100'ü zımnında savunmuştur. Artı 100 zaten müstakil olarak matluptur. Bundan dolayı 100'de ittifak vardır. 200 meselesi, çünkü mesela 100'ü savunan 200'ü savunmuş mudur? Hayır. 100'ün içerisinde 200 yok. Ama 200'ün içerisinde 100 bin lira bir değer olarak var. Bundan dolayı diyor en düşük olan oran yakini olarak yani kesinlikle müsemma hükmündedir. لِأَنَّهُ akal. Çünkü en azdır. وَلَا يُسَارُ اِلَى مَهْرِ الْمِسِلْ مَعَ الْمُسَمَّا. Bundan dolayı kable duhul boşamalarda bu şekilde müsemma, yakini olarak müsemma varsa mehri misle giderek hareket edip mut'ayı takdir edemeyeceğiz. Ve Ebi Hanife. İmam-ı Azam'a gidelim. İmam-ı Azam bakış açısı neydi arkadaşlar? Hangisine yakınsa onu verdirttiririz, ortadaysa mehri misili verdirttiririz. Kable duhul ittifakla ev kesin yarısı. İmam-ı Azam'ın bakış açısını nasıl yapacağız? Şimdi İmam-ı Azam bakış açısına bakarsak mehri misil yukarıya yakın olana yukarıyı takdir ettiysek 200 dediysek o zaman onun yarısını verdirmen lazım. Dolayısıyla bu olması lazım. Şimdi 200 bin liralık bir araba, 100 bin liralık bir araba. Kadının mehri misil 180 bin lira. Hangisi demişti İmam-ı Azam? 200 o zaman olur dedi. Yani bu araba mehir olur. O zaman kable duhul boşamada o arabanın yarısı olan 100 bin lirayı vermesi gerekir. Hayır diyor. Ev kesin yarısını. Yani en düşüğün yarısını. Ona bakmam ben orada diyor. Niye? Ennel aslı mehrul misil. Kardeşim, öncelikle asıl olan mehirde mehri misildir. Ve innema yutraku inde sıhhatil müsemma. Biz mehri misli ne zaman terk ediyoruz? Müsemma sahih olarak zikredilirse mehri misli biz orada terk ederiz. Ve ennehu meçhulun li duhuli kelimeti ev. Burada ise mehri müsemmaya ev kelimesi girdiği için meçhul hükmündedir. Yani ne demek? Sana ya şunu vereceğim ya şunu vereceğim dediğimiz için müsemma net mi? Net değil, meçhul. Feyekunu fasiden. O zaman bu müsemmamız fasit hükmündedir. Yani ne demek? Elverişli değil. Elverişli olmadığından dolayı ne yapacağız biz? Mehri misilden tamamen kat'ı nazar edemeyeceğiz. İlla fakat şöyle de bir anlayış var. Enne mehral misil izâ kâne ekser minel erfa. Eğer mehri misil en yüksek olandan daha da fazlaysa, yani 200 dedik kadına, ya 100 bin liralık araba ya 200 bin liralık araba dedim ben kadına, kadının mehri misli 300 bin lira. Eğer böyle olursa fakat radiyet bil haddi. O zaman kadın bu şekilde ya 100 ya 200 demekle beraber 200'e razı olmuş demektir. Yani mehri misli düşürdü. Ve in kâne ekalle, eğer kadının mehri misli azsa, yani 100-200 diye bir oran verdim, kadının mehri misli 80. Böyle olursa ve in kâne ekalle fakat radiye biz ziyadeti, o zaman da erkek ziyadeye razı olmuştur. Yani ben 80 bin lira mehri olan bir kadına 100 vermekle ben de buna razı olmuşumdur.
Dolayısıyla وَمَتَى جُهِلَ الْمُسَمَّا, müsemma ne zaman ki meçhul olursa tecibu el mut'atu bit-talak kable duhul. Bu şekilde olan noktalarda kable duhul boşamada mut'a vacip olması gerekiyor normalde. İlla fakat biz şöyle bir takdirde bulunduk. Enne nisvel evkes, evkesin yarısı yezidu aleyha adeten. Bakın İmam-ı Azam'ın anlayışı bambaşka. İmam-ı Azam diyor ki evet diyor. Şunda hemfikiriz. Şimdi sizin itirazlarınızı anlayabiliyorum diyor İmam-ı Azam. Niye? Ben size şöyle bir hüküm verdim. Eğer iki tane net olmayan bir mehir takdir ettiysem mehir hangisine yakınsa onu verdireceğiz. Çoğa yakınsa çok, aza yakınsa az, ortadaysa mehri misil. Dolayısıyla benim bu söylememe göre siz şöyle bir anlayışa sahip oluyorsunuz. Yani bu 180 ise 200 takdir edilir. Kable duhul boşamada o zaman 100 verdirttiririz. 100 işte 80 liralık bir mehirse o zaman ona yakın olan 100 zikredilen 100 bin TL'lik araba takdir edilir. O zaman kable duhul boşamada da o 100 bin liralık arabanın yarısı 50 bin lira mehir olarak verilir. Bunu anlıyorsunuz. Fakat diyor adette, örfte diyor enne nısvel evkesi, en azın yarısı yezidu aleyha adeten. Adette mehri misilin üzerindedir. Adette bu mehri mislin üzerindedir. Feyecibu li'tirafi bihi. Bundan dolayı bu konuda örf olduğundan dolayı biz evkesin yarısını verdirtiyoruz. Yani şöyle diyor. Normalde böyle bir zikirler olduğu zaman da toplumda bunların örneklerine bakıyorum ben. Hep mehri misli 30 olana 100-200 bandında bir örnekleme var. Yani normalde bir insan sana 200 bin liralık araba vereceğim, 100 bin liralık araba vereceğim dediği yerde adette mehri misil genelde kadının 30 oluyor. Şimdi evkes hangisi? 100. 100'ün yarısı 50. 50'yi verdirttireceğiz ya normalde. Adette kadının mehri misli 30. 30 yani mehri mislin üstü. Erkek de buna razı olduğu için, kadın da bu takdire girdiği için ben evkesin yarısını verdirtiyorum. Mehri misliye niye, hani mehri misil takdir ettik, hani ortada olan oranda mehri misli takdir ettik. Hani onun yanına mut'ayı düşünemiyorum. Çünkü adete baktığım zaman da genelde bu tür örneklemelerde hep mehri misil evkesin yarısından daha aşağıda oluyor. Bu nedenle diyor o ki burada bir müsemma var. Bir de cehaleti yesira hükmündedir. Öyle çok da ahım şahım bir meçhuliyeti yoktur. Ve tarafların da buna rızası var. O zaman diyor ben bunu kabul ederim diyor. Ve evkesin yarısını verdim. Tabi bu arkadaşlar Mevsili'nin yorumlaması.
Bu konuda diğer kitaplardaki yorumlamalar daha farklı. Onlara girmemek, yani ders uzatmamak adına onlara girmeyeceğim ama Mevsili'nin bu yorumunu diğerleri tam başka zaviyeden yorumluyor ve aslında bakacak oldu. Şimdi Mevsili'nin izahına göre mesele örfi. O zaman örfte mehr-i misil yukarıya çıkacak olursa İmam-ı Azam'a göre evkes görüşü olmayacak. Evkesin yarısına gidemeyecek. Çünkü olayı tamamen örfe bina etti. Örfte demek ki böyle bir uygulama olmasa veya diyelim ki özel bir evlilikte benim evlendiğim diyelim ki kadının mehri evkesin yarısından daha düşük değil. Daha fazla olsa o zaman böyle bir fetva vermeyeceğiz. Çünkü bu izaha göre bu anlaşılıyor. Ancak diğer kitaplar bu meseleyi daha farklı yorumluyor. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama Mevsili'nin burada İmam-ı Azam'ı sunuş şeklinde olayı örfteki bir uygulamanın boyutuna bina ediyor. Diyor ki örfte mehri misil bu tür fiyatlardaki o en düşük olan yüzün yarısından bile düşüktür diyor mehri misil. O yüzden böyledir. Yoksa diyor böyle olmasa belki de bunu demeyecekti İmam-ı Azam. Buna getiriyor Mevsili. Neyse, çok kafa karıştırmamak adına daha da girmiyorum. Kal. Fe in tezevveceha ala hayvanin. Bir adam hayvan üzerine evlense, yani ne demek? Mehir olarak bir hayvan söylese. Mesela şöyle bir dese, ben sana mehir olarak bir hayvan verdim. Bu mehir arkadaşlar geçersizdir. Mehri misil direkt geçilir. Niye? Cins belli değil. Yani hayvan dediğin bir cins ismini zikrettin ama o cinsin nev'ileri belli olması lazım. Hayvan, at, inek, eşek hangisi yani? Belli değil. Nev'inin de malum olması lazım. Tamam, cinsini zikrettin ama nev'isinin de malum olması lazım. O yüzden mutlak manada hayvan derse tamam sana bir binek, bir hayvan alacağım der mesela. Bir hayvan alacağım. Eğer örf varsa ayrı. Mesela örfte öyle bir şey olmuş ki mehirde hayvan denilince hep koyun anlaşılır gibi. Mesela hac bahsinde dem denilince hep koyun kastedilir. Hani orada bir sabit olan bir müktesebat var. Öyle bir durum olursa o ayrı ama öyle bir şey yok. Şimdi duruyor. Mesela şöyle, ben sana bir taşıt alacağım. Yani günümüze uyarlayalım. Bir taşıt alacağım. Tamam, sana bir taşıt alacağım. Ama hangisi? Bisiklet de bir taşıt, araba da bir taşıt, kamyon da bir taşıt, tır da bir taşıt, kamyonet de bir taşıt. Ya hangisi yani? Ciddi farklılıklar olan bir durum. O yüzden buralarda ne yaparız arkadaşlar? Bu mehir mehrimisle intikal eder. Ama sana bir araba alacağım dediği zaman da o zaman daha da nevisi zikredildi. Yani araba denildiği zaman da hani dört bildiğimiz taksi alacağım mesela, sana alacağım. Bu şekilde dediği zaman da o zaman biz bunu itibar alabileceğimiz bir isimlendirmedir. Şimdi bu konuda bununla alakalı arkadaşlar. Fe in tezevvece ala hayvan. Mesela şunu soruyorlar günümüzde. Hocam adam şunu diyor. Ben hanımıma ev alacağım dedim. Mehir olarak. Evet ama hangi ev belli olmadığı için aslında meçhul gibi durabilir. Ama hayır. Ev alacağım dediği zaman da orta halli bir ev kastedilir arkadaşlar. Yani bugün ev denildiği zaman da bir dairenin orta hallisi kastedilir.
فَاِنْ تَزَوَّجَ عَلَى حَيْوَانٍ فَاِنْ سَمَّا نَوْعَهُ كَالْفَرَسِ. Eğer hayvan deyip de nevisini de zikrederse at gibi caze. Bu mehir sahihtir. Ama Arap atı, İngiliz atı, yok şu atı, yok bu atı. Bunlarda da meçhuliyet var. Olsun. O cehaleti yesira az bir meçhuliyet olduğu için o tahammül edilir. فَاِنْ لَمْ يَصِفْهُ. Eğer vasfını belli etmese de caizdir. وَلَهَا الْوَسَطُ. Vasat olan vaciptir. Yani at dedim ben, orta halli bir at. Yani değeri orta olan. Araba dedim, orta değeri olan bir segmentteki bir arabadır. فَاِنْ شَاءَ أَعْطَاهَا ذَٰلِكَ وَاِنْ شَاءَ قِيمَتَهُ. Ama dilerse atı verir, dilerse de kıymetini verebilir adam. Yani illa atı almak zorunda değil. Kadın illa atı ısrar ederse hayır ben parasını vermek istiyorum da diyebilir. Yani burada adamın tercihine kalmıştır. وَالثَّوْبُ مِثْلُ الْحَيْوَانِ. Elbise de böyledir. Mesela sana kıyafet alacağım. Kıyafet genel bir ifade. Ama bu nedir? Yani işte sana iç kıyafet, mesela elbise, iç elbise alacağım. İşte entarisidir. Veyahut da dış kıyafetini alacağım. Veyahut da şusunu alacağım, busunu alacağım. Kıyafet deyince ayakkabısına kadar her şey girer. Hani orada da bir nevinin beyan edilmesi gerekir. وَالثَّوْبُ مِثْلُ الْحَيْوَانِ اِلَّا اَنَّهُ اِنْ ذَكَرَ وَصْفَهُ لَزِمَهُ تَسْلِيمُهُ. Ancak fark şu ki bu geride zikrettiklerimizde vasfını zikredecek olursa bizatihi kendisini teslim erkek için vaciptir. Mesela ben bir kadınla evleniyorum, diyorum ki sana araba alacağım. At alacağım. Kitaptan gidelim sonra günceli çevirelim. At alacağım. İster orta halli bir at, ister at veririm, ister kıymetini veririm. Kadın kabul etmek durumundadır. Peki vasfını beyan edersem ben sana Arap atı alacağım, İngiliz atı alacağım veyahut da işte ne bileyim rahvan atlar mı deniyor işte şunu alacağım, bunu alacağım, çeşit çeşit atlar söylüyor. Eğer nev'isini de beyan ederse o zaman erkek illa da onu teslim etmek durumundadır kadına. Parasını ben para vermek istiyorum diyemez. Kadın diyebilir ki kardeşim git bana dediğini getir. Veya ben sana güncele çevirelim, araba alacağım dedim. Orta halli bir arabadan ister arabayı veririm, ister parasını verebilirim mehir olarak. Ben sana şu marka bir araç alacağım, şu segment bir araç alacağım, işte ne bileyim Jeep tarzında, şu tarzında daha da nevisini beyan ediyorsa, tabii arabalarda bu biraz daha detaylı arkadaşlar. Çünkü birçok hakikaten kendi içerisinde de kısımları var. Hani burada nevi manasını beyan edecek malumiyetin zikri gerekir. İşte şu markanın şu segmentinden bir araba alacağım. B segmentinden, C segmentinden, D segmentinden bir araba alacağım. O zaman onu bizatihi kendisini teslim etmek gerekecektir. وَكَذَٰلِكَ كُلُّ مَا يَثْبُتُ فِي الزِّمَّةِ كَالْمَكِيلِ وَالْمَوْزُونِ. Aynı şekilde keyli veyahut da vezni mallar gibi zimmette sabit olan bir şeyi de zikredecek olursa bizatihi aynısını vermek zorundadır. Mesela ne? Ben sana 10 ton mehir olarak erik veriyorum. Misal.
Yani verilebilir. Buğday veriyorum, şunu veriyorum. Eğer bu şekilde zimmette sabit olan keyli veyahut da vezni mallar gibi misli olan, hani ve zimmette de sabit olan bir şey zikredilecek olursa bu durumda da bizatihi kendisini vermek vacip olacaktır arkadaşlar. Vel aslu fi zâlike, buradaki kural şudur. Enne tesmiyete, mehirdeki bu isimlendirme la tasihhu ma'a cehaletil cinsi ve nev'i ve sıfati. Tamamen meçhuliyeti barındırmak suretiyle olursa sahih değildir. O da nasıl? Cinsi, nevinin, sıfatı. Hiçbiri belli değil. Böyle olacak olursa kardeşim o mehirdeki isimlendirme geçersizdir. Niye? لِأَنَّهَا تُؤَدِّ اِلَى الْمُنَازَعَ. Nizaya götürür. وَتَصِحُّ مَعَ الْجَهَالَةِ الْيَسِيرَةِ. Ancak tahammül edilebilecek az bir meçhuliyet o engel olmaz mehir olmaya. Ne gibi? Ki cehaletil vasfı, vasfın cehaleti gibi. Hani mesela at dedim ama İngiliz atı olduğunu söylemedim. Arap atı olduğunu söylemedim. İşte farklı atlar olduğunu söylemedim. Araba dedim, şu segment mi, bu segment mi, cip mi, değil mi? İşte ne bileyim şu marka mı? Marka belki orada nevi olarak zikredebiliriz arabalarda mesela. Bunları söylemedim. İşte bunları söylemezsem sorun ama söylersem, söyledikten sonra misal A markasının araçlarını, A markasının D segmenti araçları. Zaten 2-3 tanedir. Vasat olanı alıp verirsin. Niye? لِأَنَّ nikah, çünkü nikah yahtemilu darben minel cehale. Yani ufacık bir, yani az bir cehaleti tahammül edebilir. لِأَنَّ مَبْنَاهُ عَلَى الْمُسَاهَلَةِ وَالْمُسَامَحَةِ. Çünkü nikahta bir esneklik, bir müsamaha vardır. Elâ tera ennehu yecuzu bi mehril misil ma'a cehaletihi. Ya mehri misil bile biliniyor mu? Bilinmiyor. Ama bak mehri misille beraber nikah sahih, kimse ya mehri misilin biz ne kadar olduğunu bilmiyoruz, dolayısıyla o da sıkıntılı demiyor. Bakın mehri misildeki cehalet sıkıntı vermiyor. Aslında arkadaşlar nikahta cehaleti yesiranın tahammül edilmesinin nedeni mehri misildir. Çünkü mehri mislin de oranı bilinmiyor. Mesela şimdi ben bir kadınla mehir zikretmeden evlendim. Ne kadar mehir? Mehri misil. Mehri misil ne kadar, o belli mi? Hayır, o da belli değil. Oturacağız, tartışacağız, anlaşacağız, bakacağız, oran çıkaracağız. Ondan sonra mehri misilin ne kadar olduğu ortaya çıkacak. Bakın Şerif demek ki mehri misili takdir ettiği bu yerde bu şekilde olan azıcık bir cehaleti tahammül ediyor. O zaman sorun yok. Lima enneha la tucibu el münaza, ki mehri misilde bir münaza yoktur. Ve kezalike cehaletul vasfi. Aynı şekilde vasfın cehaleti de cehaleti yesir olduğundan dolayı sorun yoktur. Bi hilafil bey' alışveriş böyle değildir arkadaşlar. Lienne mebnahu alel mümakeseti vel mudayekati. Çünkü alışveriş bir pazarlık, bir karşılıklı çıkar üzerine bina edilmiştir. Bundan dolayı orada cehaleti yesira bile sorun olacaktır. Zaten bununla ilgili benzer örnekleri de geride gördük. Peki arkadaşlar, burada kalalım. Bir sonraki dersimizde cehalet nevilerini konuşacağız. Cehalet, mehire engel olan cehalet diyoruz ama nasıl olacak? Şimdi cinste, bu cehalet cinste olsa ne olur, nevide olsa ne olur, sıfatlı olsa ne olur veyahut da sıfat nevi belli, cins belli değil. Mesela böyle olsa ne olur? Tek tek bunları konuşacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.